Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar balon patlatma yapacağız.
Ve en çok parayı toplayan kazanacak.
İçinde evet sahte paralar var. Balonların içinde sahte paralar var. Tamam mı? Onları en çok sahte para bulan oyunu kazanacak arkadaşlar. Şimdi balonumuz, buradaki balonumuz da indirildi. <laughs> Eren'in doğum gününden. Örümcek Adam konseptli balonlarımız. Bunları da indiriyoruz. Ela oradakileri de indir.
Bunları
Evet. Uuu, bir sürü balon. Ben şimdi size kürdan vereceğim elinize. Tamam mı? Kürdanla birlikte. Gele. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Şimdi isteyen istediği gibi patlatsın ama oturarak Ömer zorlanabilirsin.
Evet.
Arkadaşlar bir sürü balon. Yüzlü zaten şunlar. Şunlar yüzlü balonlar. Ekstradan da şunları çıkarttık. Bunlardan da onarlıydı. Şöyle.
Anne basınmış.
Bakalım. İnsin aşkım. Enes çekil oradan. Çekil aşkım. Çekil çekil çekil. Oy. Şimdi bunları ne yapacağız biliyor musun? Pat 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 yapacağız. Küçüklere verme, büyüklere ver Büşra sadece. Ela'ya, Ömer'e, Eren'e. Başla deyince içinde sahte paralar da koyduk.
Abla gel.
Bir kısmına. Enes geliyor musun? Ela.
Geldim.
Ver. Ama patlatır mı Ömer bilmiyorum ki. Pat pat yapacağız. Korkar ağlarlarsa bilemiyorum. Şimdi oyunumuz başlasın. Ha, Eren patlat. <laughs> Eren korkusundan patlatamıyor. Eren ayağa kalk. Vursana oğlum. Eren vursana anneciğim. Dik tut. Ela.
Dur düştü. Dur abla tutuyor değil mi?
Kim daha çok patlatacak bakıyoruz şimdi.
Düştü.
Tamam hadi Eren. Hadi vur vur vur. Eren vur, korkma.
Ömer patlatıyorsunuz, patlatıyorsunuz, paraları almıyorsunuz.
Hadi hadi.
Yerden bir sürü para topladım.
Patlat. Ömer bir tane paran yok senin.
Ömer buraya koyuyor.
<laughs>
Bunlar benim, bunlar benim.
Bitti mi? Orada bir şey örümcek adamları değil de ötekini patlatın. Örümcek adamları patlatmayın.
Örümcek adamları patlatmayın. Bunlar patlatsın.
Evet.
Şu buraya patlatsın.
Arkadaşlar her Buğra vur. Enes vur. Pat yap pat.
Güzel oldu.
Onu patlatmıyoruz hayır. Onlar hayır hayır onları patlatmıyoruz Ömer. Buğra.
Şimdi de turuncu balon.
Tamam.
Turuncu balon.
<laughs> Erinmeden ağlıyorsun Buğra. Hiç erinmeden ağlıyorsun.
Aa!
Evet arkadaşlar paralar bunlar. Patlattık. Uuu.
En çok kimin parası var acaba? Ya ben tamam. Ya. Tamam. Bak, hadi kendi paralarımızı sayalım.
Arkadaşlar bu kadar da oyunumuz. Ele ay Ömer bir kaldırsana onu. Nasıl güzel duruyor. Oo, çok güzel. Kaldır kaldır. Ela sen de tutsana bir. Ay çok eğlenceli duruyor.
280 liram var.
Güle güle harca. <laughs> Harika. Arkadaşlar balon patlatma videosu yapmak istedik.
Ana
<laughs> Bazıları ezilmiş. Şişirelim öyle patlatalım bence Ela sonra. Öyle hiç zevki olmaz. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bay bay.
bye. Bye bye.
Enes bye. Enes bye. Çirkin. Ömer.
Sen
Evet arkadaşlar şimdi Eren'in doğum gününden dolayı Eren geri dur sen. Şöyle gel aşkım. Vur. 1, 2, 3. Geri geç. Arkaya geç. En arkaya. Hadi Eren. Eren az ilerle.
En arka, en arka. 1, 2.
Tamam. Sıra Enes'te. Vur vur vur.
Ver.
Eren ilerle ilerle. İlerle arkaya değecek. İlerle.
İleri gel.
Evet.
Oradan.
Oğlum ilerle diyorum. Geri geri niye? 2 bir daha. 3. Arkaya ver. Ver arkaya geç.
Hadi.
Dikkat et Ömer, arkana dikkat et. 1 2 Yavaş. Tamam arkaya geç.
Aa.
1 3 kere dikkat. 2 3 bırak geç.
Oraya yakınlaşıyor.
2, 3. Aşağıya. Oraya beyaz kısmına değil. Brawl Stars yazan kısmına. Dikkat et Selinay. 2, aşağı yanlış yere vuruyorsun. Bebeğim şuraya vuracaksın. Buraya vuracaksın. Dikkat et. Delerek ha öyle yap. 1, 2, 3. Olmadı, geç. Hadi. Belinay.
Ne yapıyorsun?
İlerle. 1, 2, 3. Çocuklar bu işi yapamayacak. İlerle. Eren sivri yap. Geri git. Evet, 1, 2. <laughs> Hala olmuyordu.
Ben patlatacağım.
Pinyata. Pinyata patlatamıyoruz.
Bence ben de vurayım.
Vur.
Aferin.
Hadi harika.
3. Sıra bende ver.
Eren dikkat et. Dikkat et. Oo! <laughs> Parçala.
Şeyi koparttım.
Dikkat et. Sopa. <laughs> Sibel boşalsana.
Ama ben bunu yerden aldım.
<laughs> Ne aldın sen? Enes?
Kız onlar senin.
<laughs> Kısa günün kârı. Enes sen ne aldın aşkım? Şeker mi aldın? Ay! Ay sen de mi aldın? Şeker. Ne? Ay bu ne? Şeker. Sen ne aldın Hira? Bakayım zulanıza.
Ben böyle vurdum.
Oo. Peki bunu açamam, bu senin boğazına kalır. Buraya bak. Uuu. Ela sen neler aldın?
Biz
Üçünüz mü? Üç kardeş. Bunu açamam. Esma'nınkilere bakalım. Wow.
Hiç küçüklere fırsat yok.
Bunu açamam, boğazına kalır bu. Dur Selena'nkine bakalım bir de. Selenay. Oo, Selenay bütün. He, ablasının 3 kişinin topladığını toplamışsın diyecektim. Tamam. Pinyatamızın tamam açacağım. Son hali arkadaşlar. Evet.
Ben buna biraz daha vurayım.
Eren bay bay.
Bye bye.